Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu insan oğlunu dünyaya imtihan için göndermiştir. İmtihanın gereği olarak darlık da vardır, bolluk da vardır. Hüzün ve keder de vardır, sevinç ve ferah da vardır. Hastalık ve dert de vardır, sıhhat, selamet ve sağlık da vardır. Bolluk vardır, darlık vardır, zenginlik vardır, fakirlik vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam okuduğumuz hadis-i şerifte bu gerçeğe çok güzel dikkat çekiyor ve buyuruyor ki, müminin hali hayret vericidir. Çünkü müminin her hali kendisi için hayırdır. Zira müminin başına bir bolluk, bir güzellik gelse sabreder, sevap kazanır. Eğer müminin başına bir darlık, bir bolluk ve güzellik gelse şükreder, sevap kazanır. Bir darlık, bir musibet gelse o zaman da sabreder ve sevap kazanır. Elhamdülillah ki müminin defterinde ziyan, kayıp yazmıyor. Her halde mümin kazançtadır. Her halde mümin sevap almaktadır. Ama bu ölçüyü kaçırmamak ve şaşmamak şartıyla bolluğa ve iyiliğe şükretmek, darlığa ve sıkıntıya ise sabretmek. Eğer mümin darlığa ve bolluğa karşı isyan ederse ayağına gelmiş olan fırsatı tepmiş ve imtihanı kaybetmiş olur. Eğer bolluğa ve güzelliğe karşı da azıp saparsa, haddini aşarsa yine gelen fırsatı kaçırmış ve imtihanı kaybetmiş olur. O halde bir müminin ömrü boyunca her zaman ölçüsü bolluğa ve güzelliğe sabretmek, bolluğa ve güzelliğe şükretmek, darlığa, sıkıntıya, hüzne, kedere, musibete, belaya karşı da sabretmek ve Allah'a teslimiyetini ifade etmektir. Bunu Rabbimiz Bakara suresinin 155 ve 56. ayetlerinde çok güzel ifade eder. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ اُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِنْ رَبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. Sadakallahul azim. Evet, Rabbimiz yeminle bir şeye yemin ediyorsa Rabbul Alemin, konu çok önemlidir, dikkatimizi çekiyor. Evet, burayı iyi dinleyin diyor. Bunu önemseyin diyor bize. Yemin ederim ki ben sizi imtihan edeceğim. لَنَبْلُوَنَّكُمْ. Sizi bir şeylerle imtihan edeceğiz hayatınızda. Bazen korkuyla, bazen açlık ile, bazen mallarınızdan ya da nefislerinizden eksiltmek suretiyle. Malların eksiltmesi nedir? Tüccarın zarar etmesi, bir ziraatçının, rençberin diyelim ki mahsulünü dolu vurması, don vurması, sel felaketi ve benzeri sebeplerden dolayı mahsulden zarar etmesidir. Nefisten kısması ise bir insana hastalık vermesi, sakatlık vermesi, bir çocuğumuzun vefatı, bir yakınımızın vefatı vesaire, bütün bunların her birisi de nefsten kısmaktır. Bu kısmalar demek ki bir imtihanın parçasıdır. Kardeşlerim, bir insan sınava giren bir talebe düşünelim. Hocalara dese ki, sayın hocalarım, sorularımı ben hazırlayayım, cevabımı da kendim vereyim derse bu imtihan imtihan olur mu? İmtihan olabilmesi için talebenin görmez yanından hocalar soruları hazırlayacak, getirecek, önüne koyacaklar. Bilirse sınavı kazanacak, bilmezse kaybedecektir. İşte kardeşlerim, bizler de Rabbimizin bizim için neler takdir ettiğini, kaderimize neleri yazdığını bilmiyoruz. Kader gayiptir. İşte önümüze çıkan her bir olay, hayatımızda başımıza gelen her bir iş, imtihandan bir soru hükmündedir. Bu sorular içerisinde zor olan vardır, kolay olanlar vardır, normal olanlar vardır. İşte bizim hayatımızdaki zorluklar, musibetler, belalar, zarar, ziyanlar, hastalık ve sakatlıklar, şunlar bunlar. Her birisi imtihanın zor sorularındandır. Önemli olan zoru başarmaktır, değil mi? Efendimiz Aleyhisselam'ın "Es-sabru fis-sadmetil ula" dediği gibi sabır, önemli olan ilk anda sabırdır. Bu hadisin tamamına baktığımız zaman Efendimiz Aleyhisselam arada bir kabir ziyaretinde bulunurdu. Bize de tavsiye etmektedir. Çünkü kabir ziyareti insanın kalbini yumuşatır ve ahireti hatırlatır der Efendimiz Aleyhisselam. Böylece insan ebedi hayatına hazırlık yapmakta daha gayretli ve daha ciddi davranır. İşte yine bir kabristan ziyaretinde Efendimiz Aleyhisselam bir kabrin başında aşırı ağlayan bir kadın görür. Ona der ki, sabret ey kadın. Kadın da hiç bakmaksızın ve Efendimiz'i tanımadan git başımdan, sen benim başıma gelenleri bilmiyorsun der. Efendimiz Aleyhisselam sesini çıkarmaz ve gider. Efendimiz gittikten sonra olaya şahit olan biri gelir der ki, biraz önce sana sabret diyen kimdi biliyor musun? Hayır bilmiyorum. Kimdi? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem idi. Kadın üzüntüsü 3'e 5'e katlanır, dizlerini döver ve hemen Efendimiz Aleyhisselam'ın kapısına dayanır. Ya Resulallah, mezarlıkta hani beni uyarmıştın, vallahi dönüp bakmadım, ben seni tanımadım, beni affet, hakkını helal et, sana kaba konuştum. Efendimiz Aleyhisselam, es-sabru fis-sadmetil ula. Sabır ilk anda gösterilendir. Musibet geldiği anda, haber geldi ki çocuğunuz kaza yapmış, araba pert olmuş, kendisi şöyle şöyle yaralanmış vesaire. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ya Rabbi selamet ver. Ya Rabbi biz senin kullarınız, biz sana teslimiz. Ama sağlık sıhhat vermek de, hastalık illet vermek de senin elindedir. Sen sağlık ve afiyet ver diyerek Allah'a yalvaralım ve bir taraftan da ona teslimiyetimizi ifa edelim. Yani kardeşlerim, kısacası evet, hayatımızda başımıza gelen her bir musibet, felaket imtihanın zor sorularındandır ki o zor soruları bilip geçmek yiğit insanların işidir. Bir de kolay sorular vardır. Allah zenginlik verir, Allah bolluk verir, Allah güzellik verir, sıhhat selamet verir, yolumuza devam ederiz. Ama bu esnada da azıp sapmadan, hatta bazen varlıkla imtihan, yoklukla imtihandan daha zor olabilmektedir. Bunun birçok örnekleri vardır. Efendimiz Aleyhisselam'ın bize anlattığı ker, kel, kör ve ebraşın kıssasında iki tane tamamen yokluk içerisinde kendi halindeki insan Bir anda memleketin en zenginleri olurlar. Bunlardan iki tanesi imtihanı kaybeder. Hem de kendi aslını unutacak şekilde kaybeder. Şu anda ona girecek vaktimiz yok. Bir tanesi imtihanı kazanır. Sadece a'ma olan, kör olan imtihanı kazanır. Yani kardeşlerim, işte bizler de varlıkla da imtihan edilebiliriz, darlıkla da imtihan edilebiliriz. O halde ölçümüz varlığa, bolluğa, güzelliğe şükretmek, darlığa ve sıkıntıya sabretmektir. İmam-ı Azam Ebu Hanife oturmuş talebelerine ders verirken hışımla bir adam gelir. Ya imam, sizin kervana baskın yapılmış. İmam rahimehullah küçük bir tefekkürden sonra başını kaldırır ve elhamdülillah der. Adam bir mana veremez. Ben bir kara haber getirdim. Kervana baskın yapılmış. O günkü kervanlar işte bugünkü tır filoları gibi bir şeydir yani. <clears throat> Katar katar develerle vesairelerle mallar taşınıyor. Ticaret malları. Eşkıyalar da var. Zaman zaman baskın yapıyorlar. Ne var ne yok her şeyi silip süpürüyor götürüyorlar. Adam der ki galiba ben imamı çok üzdüm. Bari gideyim zararını öğrenebilirsem öğreneyim de daha doğru bir haber getireyim der. Gider araştırır, bakar ki baskına uğrayan kervan başka bir kervan. Geri gelir, sevinç içindedir. Ya imam, ya imam, hakkını helal et, ben sana yanlış bilgi vermişim. Senin kervan selamette falan yerde gelmektedir. Kervanı, baskına uğrayan kervan başka bir kervan imiş. Efendim, İmam rahimehullah, İmam Azam Ebu Hanife yine kısa bir tefekkürden sonra başını kaldırır ve elhamdülillah der. Adam der ki ya imam, üzücü, sıkıntılı bir haber getirdim, elhamdülillah dedin. Bir de bir sevinç haberi getirdim, bir müjde getirdim, elhamdülillah dedin. Hikmeti nedir? İmam der ki, malımın gittiğine dair kara haberi getirdiğinde kalbimi yokladım. Acaba mal gittiği zaman üzülüyor muyum? Acaba malın sevgisi kalbimi istila etmiş ve etkiliyor mu diye. Baktım ki etkilemiyor. Elhamdülillah dedim.
Müjde getirdiğin, malın geri geldiğine dair haber getirdiğin zaman yine kalbimi yokladım. Mal geldiği zaman seviniyorum. Malın kalbimdeki etkisi Allah'ın sevgisinden, peygamberin sevgisinden, onun davasının sevgisinden, şu ders verdiğim talebelerimin ilim irfanın sevgisinden daha önde ve üstten mi acaba? Baktım ki elhamdülillah değil, yine elhamdülillah dedim. İşte kardeşlerim, bizim darlık ve bollukla imtihandaki ölçümüz de bizim bu rehberlerimiz ve bu imamlarımız olmalı. Kardeşlerim, bizde ölçüler maalesef tersine döndüğü için bir insanın işleri tıkırında, yolunda gidiyorsa iyi ki Allah da veriyor deriz. Ama adam çilekeştir, sıkıntı ve darlıkları vardır. İyi olsaydı Allah vurmazdı deriz. Bu yanlış bir yargıdır. Ne işlerin tamamen yolunda olması, bolluk ve refah içerisinde olmak iyi olmanın, ne de sıkıntı ve çile içerisinde olmak kötü olmanın göstergesi değildir asla. Efendimiz Aleyhisselam der ki: "Eşeddun nâsi belâen el-enbiyâ'u thummel emselu fel-emsel." İnsanların bela ve musibete maruz kalmada en şiddetlileri peygamberler ve sonra onlara en çok benzeyenlerdir. Eğer çile kötü olsaydı, eğer sıkıntı, musibet kötü olsaydı, bütün peygamberlerin sultan olması gerekirdi. Halbuki en çilekeş olanlar peygamberlerdir. Vatanından sürülmemiş bir peygamber yok. Bütün peygamberler Allah'ın yoluna davet neticesinde kendi kavimleri tarafından, öz akrabaları ve yakınları tarafından memleketlerinden sürülmüş, hicret etmek zorunda kalmışlardır. İşte Yunus Aleyhisselam hicret izni gelmeden memleketinden çıkış yaptığı için daha bir de denizin ortasında denize atılıp günlerce balığın karnında kalmak imtihanıyla karşı karşıya kalmıştır.
Allah Celle Celaluhu onun imtihanını katlamış, daha fazla bir musibet ve bela göndermiştir. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Günler, haftalar, aylarca bu dua ile Allah'a yakarmış. Ya Rabbi, senden başka ilah yok. Sen noksanlıklardan münezzehsin. Ben kendime zulmettim. Ben hata ettim ya Rabbi. Sıkıntı ve bela çok büyüdü. Dayanamadım, tahammül edemedim. Ve daha izin gelmeden, ilahi emir gelmeden çıkmak zorunda kaldım demişti ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha peygamberliğinin ilk günlerinde Veraka bin Nevfel'e Hatice annemiz tarafından götürüldüğü zaman Veraka onu dinledikten sonra, yeğenim, sana o gelen var ya, daha önceki peygamberlere gelen namus-ı ekber Cebrail'dir. Korkma, endişe etme. O gördüğün şey çok büyük bir hayır. Sen Allah tarafından seçilmişsin. Ve sonra şöyledir: yeğenim, kavmin seni memleketinden çıkarttığında keşke hayatta olsaydım da sana yardım etseydim. Efendimiz Aleyhisselam şaşkınlık içindedir. Amca, kavmim beni memleketimden mi sürecek? Eve muhriciyehum, eve muhriciyehum. Kavmim beni memleketimden sürecek mi amca? Bana Muhammedül Emin diyorlar. Beni el üstünde tutuyorlar. Bütün mücevheratlarını, kıymetli mallarını, paralarını, eşyalarını getirip bana emanet ediyorlar. Kardeşine güvenmiyor, babasına güvenmiyor, gelip malını bana teslim ediyor. Bu kavmim, bunlar beni memleketinden çıkaracaklar mı amca? Evet yeğenim, senin yüklendiğin bu görevi yüklenip de memleketinden sürülmeyen yoktur der. Veraka bin Nevfel. İşte kardeşlerim, eğer çile ve sıkıntı kötü olsaydı hiçbir peygamber sıkıntıya maruz kalmazdı. Süleyman Aleyhisselam gibi birkaç istisna dışında hayatı refah içerisinde geçen peygamber yok. Hepsi çilekeştirler. Mekke dönemini okuyunuz. Efendimiz Aleyhisselam'ın siyerini okuyunuz. Çocuklarınıza, gençlerinize okutunuz. Peygamberi tanıyalım, onun ashabını tanıyalım, muhacir dediğimiz sahabeleri tanıyalım. Sadece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam değil, onunla beraber bu hak davayı omuzlanan, yüklenen bütün sahabeler de muhacir olmuş. Kendi davaları uğruna, kendi dinleri uğruna vatanlarını, memleketlerini, varını, yoğunu, evini, barkını aşiretini terk etmiş ve Medine'ye muhacir olmuşlardır. Şu anda da muhacirler var değil mi? Milyonlarca muhacir. Şam diyarından muhacirler, Bağdat'tan, Irak'tan muhacirler, Yemen'den muhacirler, Afganistan'dan muhacirler, Afrika'nın onlarca ülkesinden muhacirler, kendisini oraya buraya atan nice insanlar. Tamam, bunlar içerisinde tasası, derdi sadece geçimlik olanlar da vardır. Ama Mısır'dan binlercesi Mısır zindanlarında bulunan ve yine binlercesi dünyanın dört bir yanına dağılmış olan nice ulema da vardır. Onların derdi ve tasası peygamberlerin derdi ve tasasıdır. Onların derdi ve tasası Allah'ın dini ve davasıdır. Allah'ın dininin daha geniş kitlelere ulaştırılmasıdır. İşte bakınız. Neydi? Eşeddun nâsi belâen el-enbiyâ'u thummel emselu fel-emsel. İnsanların en çok bela ve musibete maruz kalanları peygamberler ve sonra en çok onlara benzeyenlerdir. Öyleyse kardeşlerim, ne dedik? Bolluk ve refah iyi olmanın, seçkin kul olmanın ölçüsü olmadığı gibi çile ve sıkıntı kötü olmanın işareti asla değildir. İyi olmanın ölçüsü bolluk ve güzelliğe şükretmek, azıp sapmamak, Allah verdikçe Allah'a yaklaşmak, Allah'ın verdiği imkanların, malın, mülkün, servetin, mevkinin, makamının, şanın, şöhretin, ehl-u iyalin bizi Allah'tan uzaklaştırması değil, daha daha Allah'a yaklaştırması. İşte bu iyi olmanın ölçüsüdür. Tam tersine darlık geldi, felaket geldi, musibet geldi. Bunun da bizi isyana sürüklememesi, yine bizi Allah'tan uzaklaştırmaması, dara düştükçe ya Allah dememiz, dara düştükçe ona yaklaşmamız, senden başka gidecek kapım yok Rabbim, bu sıkıntı imtihandır biliyorum ama ben sabredeceğim, ben senin emrine teslimim, ben senin kulunum ya Rabbi, senin çizdiğin hudutların, sınırların dışına asla çıkmadım ve çıkmayacağım diyerek teslimiyet göstermek. Kardeşlerim, İbrahim aleyhisselam gibi Ebul Enbiya, peygamberlerin babası diye tanımlanan büyük insan ateşe atılacak kadar çileyle karşı karşıya kaldı değil mi? Nuh aleyhisselam 950 yıl boyunca kavmini İslam'a davet etti. Bu davetin karşısında her türlü hakarete, aşağılanmaya uğradı. Ama o hep sabretti. Lut aleyhisselamın kavmi o kadar isyana sürüklendi ki, o kadar bugün parlatılmaya çalışılan, bugün gençliğimizin başına bela edilmeye çalışılan eşcinsellik dediğimiz ahlaksızlığın zirvesine çıktılar. Ta ki bir peygamberin misafirlerine dahi tebelleş olmaya kalkıştılar. Ama o hep sabretti değil mi? Salih aleyhisselam da çile çekenlerdendir. Yunus aleyhisselam da öyledir. Musa aleyhisselamın çektiklerini kendi memleketinden önce Şuayb aleyhisselamın memleketine sürgün olmayı yaşaması değil mi? Sonra Medyen sürgününden sonra Filistin'e doğru sürgün, Kızıldeniz'i geçmek zorunda kalmıştır. İsa aleyhisselam çarmıha gerilmeye kastedilmiştir. Evet, onu çarmıha gererek katletmeye kalkıştılar. Yahudiler ve Romalılar işbirliği içerisinde Muhammed Aleyhisselam'ın çektiği çileleri az çok biliyoruz. Yani işte kardeşlerim, bu din, bu dava bize öylesine ucuz bir şekilde gelmedi. Huzur ve selametle gelmedi. Bu dinin uğrunda 124 bin peygamber çile çekti. Bu davanın uğrunda bütün bu peygamberlerin ashab, havari, ensar ve muhacirininden milyonlarcası çileler çektiler. Ellerini taşın altına koydular, sabrettiler, sebat ettiler, azmettiler. Asla davalarından dönmediler. Asla gevşeklik göstermediler. İşte kardeşlerim, şimdi sıra bizim. Şimdi sıra bizim. Düşman İslam ümmetini 55-60 parçaya bölmüş.
Onların her birinin başına bazen sabatayist, gizli Yahudi, bazen mason, bazen vatanını ve halkını satan hain emirler, liderler yerleştirmiş, yularını da kendi eline almış. Eğer yan çizerseniz, eğer benim dediğimi yapmazsanız, eğer petrolü bana peşkeş çekmezseniz, eğer doğal gazı, yeraltı, yerüstü zenginliklerin kontrolünü bana vermezseniz, altınızdaki koltuğu çekerim, düşürürüm diyor adam. Ve bugün son kale Anadolu, son kale Türkiye ve beraberindeki birkaç ülke dışında her taraf teslim alınmış durumdadır. Halklar mazlum, halkların büyük bir kısmı haktan yana, iyiden yana, zalime karşı ve mazlumdan yana ama yapacak bir şey yok. İşte kardeşlerim, şu anda nöbet bizimdir. Son kaleyi muhafaza etmek, son kaleye sahip çıkmak, son kaleyi savunmak, sabır, sebat, azmeden, sabırla sebatla azmeden ve direnen yiğitleri bekliyor. Rabbim bizi onlardan eylesin, sabrı kuşananlardan eylesin. Amin. Lillahil Fatiha.